İşin sırrı iki anahtardır. Hatta üç anahtar diyelim. Bir, tövbe. Tövbe kişinin öz eleştirisidir. İnsan kendinin farkında olan bir varlık değildir. Tamam mı? Dolayısıyla sayısız hata yapar. Sürekli olarak hata yapar. Ama yaptığı hataların farkında değildir. Dolayısıyla Efendimiz dahi biliyorsunuz Aleyhisselatü Vesselam minimum yetmiş tane tövbe istiğfar yapıyor. Tabii Efendimiz günahtan dolayı değil. Bir gün önceki bilincinden kıyam ediyor ki şükür. Özellikle yatarken yapıyoruz. Bakın bu nörobilimsel bir çalışma. Tamam? Ki Kur'an'da ne diyor? Şükret ki İbrahim suresinde nimetimi artırayım. Allah bize bilim anlatıyor çocuklar. Beyniniz, bilinçaltınız, sizin Rabbi tecelliniz, Rahmani tecelliniz. Onu yönetmeyi öğretirseniz Nuh'un gemisi gibi gerçekliğinizi fark etmeden kendinizin yarattığını anlarsınız. Biz kontrollü olarak biiznillah Allah'ın sistemini kullanarak gerçekliğimizi yaratmaya çalışıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Buna kıyam etmek deniyor. Yani uyanmak. Demek ki bir, tövbe. Ağzımızdan düşmeyecek bütün hafta. İki, yatarken özellikle sayarak şükür. Bunun yanında şunu da unutmayın. Ha, gün içinde canınızı sıkan bir şey oldu. Ya işte ay ya arabamın şurası bozulmuş ya. Görüyor musun? Bunu yakaladığınız an. Yakaladın. Tövbe Allah'ım. Tövbe. İyi ki arabam vara çevireceksiniz. Yani ne işte arabamın şeyi oldu, burası böyle oldu çocuk. Mesela çocuğum böyle yapmış. Ay işte okulda. Hayır, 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 hayır. Sisteme bu çocuğum, çocuğuma sıkıntı ver diye anlaşılır. Sisteme bu arabamı al diye anlaşılır. Şükretmediğini düşünür sistem. Tamam? Sistem Allah'ın sistemidir. Allah esmasıdır. Anlatacağım bunları size mertebeler. Nimeti arttırmanın, yani her tür nimet. Nimet deyince sadece yemek düşünmeyin. İlmi de artırır bu. Sevgiyi de artırır. Aile ilişkilerinizi de düzeltir. Hepsi. Üç. Muhammed yedi. Eğer ki Allah'ın sistemine yardım ederseniz Allah sizin dünya işinizi halleder. Dünya işlerini çözmek için insanlarla boğuşmayın. Bir sıkıntınız var çözülmesi gereken. Derhal yetimhaneye bir bağış, bir yetimin başını okşamak, birilerine iyilik yapmak, bir kediyi doyurmak, bir ağacı sulamak ve yaparken Allah'ım senin için yapıyorum. Çünkü sen dedin ki Muhammed suresi yedinci ayetinde siz Allah'ın sistemine yardım edin, Allah sizin dünya işlerinizi kolaylaştırır.